Evinde geçirdiği kaza sonucu kalça kemiği kırılan ve bir süredir tedavi gören Bülent Ersoy'un babası Fikret Erkoç, dün hayatını kaybetti. Geçtiğimiz yıl annesinin ölümüyle sarsılan Bülent Ersoy, bugün babasını son yolculuğuna uğurladı. Menajeri Fevzi Siverek ve modacısı Pınar Kerimoğlu'nun yardımıyla yürüyen Bülent Ersoy, bir sandalyeye oturarak babasının cenazesinin başında bekledi. Sol kolumda gitti Ersoy, geçen yıl annemi kaybettim, sağ kolum gitti, şimdi de babamı kaybettim, sol kolumda gitti dedi. Karacaahmet mezarlığına defnedildi Fikret Erkoç, Şakir'in camiinde kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet mezarlığına defnedildi. Ünlü sanatçı babasının mezarına zemzem suyu döktü. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.